Selam. Kabus gibi birkaç günden sonra döndük geri. Biraz düzelmiş buralar. En azından ateşi peşimizden gönderdiler. Böyle İzmir'e doğru. <laughs> Fake attık biz de ateşe. Geri geldik. Ee, bir şey dikkatimi çekti. Hemen oradan bir şey ettireyim. Kriptolara yetmiş sekiz like, yirmi üç retweet geliyor. İşte Fener tokeni için bir şey yaptım. Çanakkale'deyken kırklar, yirmiler. Diğerleri için aynı şey. Kripto şeylerine altmış like'lar falan var. Emme ve lakin ülke yanıyor arkadaşlar. Onlara niye doğru düzgün like, retweet yapmıyorsunuz? Kripto daha mı önemli ülkenizden? Gördüğüm ülkedeki eksiklerden biri de bu. Like yapmamışım bak buna. Kendi retweetime. <laughs> Yani Muğla'da değilsen bana ne amına koyayım kafasındasınız. Hani çoğunuz. Muğla'ya tatile gelmeyi biliyorsunuz. Türkiye'de gördüğümde o, o şu yani umurunda değil. İşte Çanakkale'ydi. Çanakkale'dekilerin, Çanakkale'dekilerin de umurunda değil hiçbir şey. Onun bir oturun bir öz eleştirisini yapın bence. Bir daha böyle bir facia yaşanmaz umarım. Yaşanır işte Buffalo onu anlat. Ondan bahsediyorum ya hani kripto için atıyoruz tweet altmış like, yetmiş like, seksen, yetmiş o civarında bir şey geliyor. Ülke yanıyor diyoruz. Sadece yirmi otuz kişi var duyarlı ona. Diğerleri ben parama bakarım diyor herhalde. Beni alakadar etmez diyor. Ülkenin yanması. İşte bu ormanları yakanlar da öyle diyor. Ben paramı şey yaparım diyor. Mesela bugün attığım şey bunlar bizim arkadaşlar. Yani benim annemin arkadaşları burada ki şeyler. WhatsApp grubundaki şeyler. Bu şey var. Akbelen ormanları. Orada bu şeyin Limak var ya, Nihat Özdemir'in şeyi Yatağan termik santrali muhabbeti işte.
O olay şu, hani bu ormanların yangınla alakası yok buranın. Bu ağaçları kestikleri yer. Ama yangın yandı bilmem ne yaptı diye koridor açacağız diye ağaç kesiyorlar burada. Ama bu şey Akbelen'in yanan yerlerle uzaktan yakından alakası yok. Ha, daha önceki yayınlarda işte YouTube'da attık ya, bir dünya burada yayın yaptık bu yangınlar için. Twitter'da engelledim o şeyleri, takip etmezler beni diye, beni takip edenleri. Çünkü takip ediyor. Bir de muhalif, bana bana muhalif, bize muhalif yani e, şey para kazanmasın abi o. Yani benim benim paylaştığım şeylerden işte gitsin B T C terste kalsın, adam kazanmasın para. Turizm yerlerini yaktılar. Şimdi dağa itelediler yangını. Akyaka'yı yakamadılar. Dağa itelediler yangını. Şimdi de maden yerlerini yakıyorlar. Oralara dokunmuyorlar mesela. E, gönüllüleri de engellediler. Cumhurbaşkanı çıktı, gönüllüleri sokmayacağız dedi. Yani Twitter'dan zaten e, fark etmişsinizdir. iPhone on bir gündemde yani. Paylaşım da yaptırtmıyorlar. Şey de yaptırtmıyorlar. Öyle şey yani turizm yerlerinde fake'leri güzel atıyorlar tabii ki. Şey yani otel yapılacak, TOKİ yapılacak, o yapılacak, bu yapılacak yerleri yaktılar. Yakma, yakılmasına müsaade ettiler. Şimdi de e, şey e, maden yerlerinin. Muğla'nın hepsi maden bu arada. Bilmeyenler için söyleyeyim. Muğla'nın bütün dağları maden yuvası. Yani Milas'ı o bilenler bilir. Milas'ın alayı şey mermer. Alayı ama Milas'taki bütün dağlar mermer. Koca bir dağ bir mermer bloğundan oluşuyor. Taş ocakları var. Artı değerli madenler var. Değerli taşlar var. Onların madenleri var. Yani götümden uydurmuyorum bunları. Onların iş güvenliği uzmanlığını yaptığım için biliyorum. Şimdi o madenleri yakıyorlar. Oraları zaten o yanan yerlerin hepsi şey zaten. E, maden e, sahası. Maden için onay verilmiş yerler yani. Hani projelendirilmiş, bilmem ne yapılmış. Tesadüf işte yanıyor işte oralar. Yani orada sadece hani fındık kadar beyni olan bir e, vatandaş Şurada ben e, şey yapmıştım. Şu Haluk Levent ya. Rusya'da iki uçak buldum diyor. Abi bunu başkan yapalım o zaman biz. Yani iki tane telefonla iki tane uçak bulabiliyor. Fransa'da, İngiltere'de bulabiliyor. Şu işte ya bak Ahbap ve diğer sivil toplum örgütü. Bak, gö- gönüllüler bunun için yasaklandı. Yani gönüllülerin girmesi oraya. Yani Afşin de biliyor işte su gönderiyorsun. Kabul etmiyor adam yani. E, gönüllü ekip geliyor onu da kabul etmiyor. Almıyor. Sadece Orman Genel Müdürlüğü bilmem ne girebilir diyor yangın bölgesine. Çünkü şu iki soru sorulmaya başlanıyor o zaman. Yine ilk yandığında, ilk yanmaya başladığında zaten yayında bahsetmiştik ya. Abi benim sorunum değil. Yani ben söndürmek zorunda değilim o yangını. Ben bu tweet atmak zorunda değilim. Haluk Levent uçak bulmak zorunda değil. Haluk Levent şarkı söyleyecek. Şahan Gökbakar habercilik yapmak zorunda değil. Bugün öyle bir tweet atmıştı birisi. Ben de retweet yaptım onu. Yani bak ne Şahan Gökbakar habercilik yapmak zorunda, ne Haluk Levent helikopter kiralamak zorunda, ne İbrahim Çelikkol yangın söndürmek zorunda, ne de vatandaş para toplayıp pil fenerle uğraşmak zorunda. Bunlar devletin sorumluluğu. O yüzden ama devlet sorumluluğunu yapmıyor. Yapmıyor yani. E sen uğraşmak zorunda kalıyorsun. E sen uğraşınca da sen yapıyorsun. Bak Haluk Levent şahak diye buluyor uçak. E devlet niye bulamıyor? Demek ki Haluk Levent'te devletin gücü olsa oraya bin tane uçağı yığacak yani. O yüzden gönüllüleri uzaklaştırdılar. Çünkü devlet ne işe yarıyor sorusunun sormamaları için. Çünkü o sorulmaya başlamıştı artık. Haluk Levent <laughs> tehlikeli olmaya başladı yani. Şaka gibi. Ama bunu hep diyorum kriptoyla aynı abi. Hani çıkartacaksın sesini. Yalnız bırakmayacaksın insanları. Don't use Binance diyeceksin. Yoksa o C Z içinden geçer market. Yani o don't use Binance demediğin sürece, yani don't use Binance'ı daha önce kırk kere anlattık. Yani sadece Binance kullanma anlamında. Yani sadece Binance, Binance kullanma, işte başka borsaları da kullan diye tek yapamayacağın için, çok uzun olduğu için o tek, onu yapamayacağın için don't use Binance, don't use C E X e, kullanıyoruz. Central Exchange kullanıyorum arada. Bir de don't use Coinbase. Ama yani olay Coinbase ile Binance arasında döndüğü için O yüzden hani ama genelde daha çok Binance üstünden döndüğü için don't use Binance diyoruz. O da şey ya, sadece Binance kullanma. Ben burada elli tane borsa açıyorum size. Onlardan birini kullan yani. KuCoin kullan, OceanEx kullan, Waves'in Exchange'ini kullan, Uniswap kullanın, işte Paribu kullan, B T C hepsini kullan yani. Hepsinde borsa, hepsinde olsun hesabın. Ama şu anki global durumda ne? Binance'te yüz milyon kullanıcı var. KuCoin'de beş milyon kullanıcı var. O zaman Binance yönlendirebiliyor. Hani Binance'de yüz, KuCoin'de de yüz milyon kullanıcı olsa KuCoin Binance'e efelenebilecek. Bunu yapamadığı için C Z her türlü her şeyi yönlendirebiliyor. E bunun da sebebi sensin. Burada bu adamları yalnız bırakırsan, evet yani gidip burada ben mi gideceğim? Bu, bu gidiyor. Hani herkes yapabildiğini yapıyor. Zaten herkes gitsin istenmiyor zaten hani e, sahaya inmediğim onu. O herkes de o zaman kar- ka- kaos oluyor, kargaşıklık oluyor, e, şey oluyor. Ama hani bir şekilde desteğini olabiliyor olman lazım. Tweet atacaksın, retweet atacaksın, konuşacaksın. Çünkü sen konuşmayınca konuşanın başı yanıyor bu sefer. Türkiye'nin genel hani sorunu da o. Konuşması gerekenler, konuşabilecek gücü olanlar saçma sapan korkuları yüzünden konuşamıyor. İşte e, şeyde Özgür Demirtaş var mı burada? Yani kaç milyon takipçin var abi senin? iki nokta altı milyon oldu yani. Her hafta bir yüz bin takipçi koyuyor üstüne. Yani beş yüz bin de başladı zaten kafadan Twitter hesabına. iki milyon takipçin var. Sen neyden korkuyorsun Allah aşkına ya? Çık konuş. Ekonomide yapılan şeyleri Bitcoin için grayscale, grayscale diye anlattın, ballandıra ballandıra anlattın. Neden korkuyorsun Allah aşkına? Ne yapabilecek sana grayscale? Tehdit mi edecek? Çık. Sedat Peker gibi de beni tehdit etti bu herifler. iki buçuk milyon arkanda senin. Grayscale'de bu kadar takipçi yok. Ekonomi profesörüsün ya. Senin her şeyi biliyorsun sen. Bu adamlara öğreten sensin zaten bu ibnelikleri. Ülkenin ekonomisinin düzelmesini mi istiyorsun? Böyle tweetler atıyorsun değil mi? Çık ne yaptıklarını anlat o zaman. Nasıl manipüle ettiklerini, doları, T L'yi, İstanbul menkul kıymetleri, Fenerbahçe hissesini, Galatasaray hissesini, Koç hissesini, bilmem ne hissesini, longla shortla, onunla bununla nasıl manipüle ettiklerini matematiksel olarak çık anlat. Ne yapabilecekler sana?
Neden korkuyorsun? İşte bu gereksiz korku yüzünden mesela benim başım yanacak <laughs> mesela. Bu konuşmadığı için ama. Hep Sedat Peker mevzusunu şey ettiriyor. Sedat Peker konuşmadı, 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 konuşmadı. E ne yaptılar? Ailesine dokununca konuşmaya başladı, değil mi? Baştan konuşsaydın ailene de dokunmayacaklardı kardeş. Bak şimdi kılına dokunabiliyorlar mı? Dokunabilirler tabii ki. Ama hani hem bu ülkede hem şeyde, Amerika'da olsun, işte diğer ülkelerde olsun, onlarca, yüzlerce, binlerce adam hapishanede öldü. Alacaksın o şeyi. O adamlar boşuna ölmüyor. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın değil. Hani aman yok para kaybederim, aman iş yapamam, aman bilmem ne. E, en de sonunda o sistem gelip seni de yok ediyor. O yüzden konuşabilecek pozisyondaysan, bu şekilde iki buçuk milyon takipçin varsa korkacak bir şeyin yok demektir. Konuşacaksın. Onlar zaten bir şey yapamayacak sana. Ya konuşursan seni yok ederiz. Mesela hani. Ya asıl konuşmazsan yok ederler. Çünkü konuşursan ve yok edebilirler tabii ki. Niye edemesinler? Hani konuşsan da yok edebilir, konuşmasan da yok edebilir. Yani o ihtimali var her zaman için. Ama konuşursan yok etme ihtimali e, azalır. Niye azalır? E, faili belli. Öbür türlü faili meçhule gidiyor. Ya değişen bir şey olacak mı? Yok, gene yok edecek ama bir, iki, üç, beş yani, be- yani herkes konuşsa bu sefer yapamayacak. Evet, belki seni susturacak ama senin gibi sen bir tek ekonomi sen değilsin ki. Bir tek ekonomi profesörü. Bir dünya ekonomi profesörü var. Hepiniz aynı korkaklıktasınız. Bankalara yaranma derdinde, yok o grayscale fonlara yaranma derdinde, bilmem ne. Öyle olmaz o iş. Ondan sonra yok ülkeyi şey ettiler. Bitcoin'de manipüle ediyorlar. Her şeyi manipüle eder adamlar ya. Niye seni zengin etsin o herifler ya? Sana niye şey etsin ya? üç beş kişi yönetiyor zaten bütün dünyayı.
Niye o adamların maşası oluyorsun işte kriptodaki e, işte finolar gibi. C Z'ye niye yalakalık yapıyorsun sen ya? beş yüz bin tane takipçin var kardeşim senin. Her birinden ayda bir dolar gelse zaten beş yüz bin dolar para kazanırsın her ay. C Z kaç lira veriyor Allah aşkına ya? O halka, kitleye biraz güvenin ya. Herkes kitleyi siktirtme derdinde. E, kitle de öyle. Yani beni siksin biri diye uğraşıyor da. O yüzden hani biraz kırgınım o konuda. Yani kripto şeylerine like atıyorsunuz ama ülke yanıyor, ona atmıyorsunuz. Demek ki umurunuzda değil ülkenin yanması. Burada aylardır, yıllardır ne anlatıyoruz? Kripto alıyorsun şimdi, Bitcoin alıyor. Ne yapacaksın? Kıçına mı sokacaksın bu Bitcoin'i? Bu Bitcoin'i alıyorsan, bu altcoin'leri alıyorsan çocuğun için alıyorsun diye anla- kaç kere söyledik. Senin için geçti zaten bu iş. kırk dörtten kırk sekiz olsa ne olur? seksen sekiz olsa ne olur? İki kat yapsa ne olur Bitcoin? Daha çok çocuğun için alıyorsun. E aldım Bitcoin'i çocuğun için. Ülke yandı. Ne yapacak o çocuk o ülkede? Onu da düşünüyor olman lazım. Reklamları görüyorum. Millet Paribu'ya bile yalanma derdinde. Bu ülkede nasıl güvensin millet? Öyle canım. Ülkenin temel sorunu var da hani o değil, hani bu ülkede milletin ne yaptığı seni alakadar etmiyor. Sen ne yapıyorsun onu düşün. Yani burada beni izliyorsan artık bazı şeyleri anlamışsın demektir. Orada öz eleştirinizi yapın yani. Ben ne yapıyorum? Ben ne diyorum? Hep bırak o ne yapıyorsa yapsın. Onun yaptığının hata olduğunu söyle ve onun yaptığını sen yapma. Başkaları dünyayı daha iyi bir yer haline getiremez. Sen dünyayı nasıl görmek istiyorsan, sen nasıl yaşamak istiyorsan öyledir o dünya. Yani e, ben yakmasam ormanı başkası yakacak kafasıyla hareket edilmez. E sen yakma, yakanı da kına. Bunu herkes yapsa zaten yakan kalmayacak ortalıkta.